Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zombie Creatures oynuyoruz. P T beş. Büyük zombişimizi açmıştık. Zombiş. Dıt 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 dıt. Bırak.
Arkadaşlar neden Arkadaşlar neden ok dedim biliyor musunuz?
Su içiyordu.
Meyve suyu içiyorum. Meyve suyu içiyorum. Ne suyu? Meyve suyu.
Uy. Sen de gel. Çok caniyim bro ben. Oha. Bro bu adam bana nasıl sardı? Vurdum. Artık şey kullanacağım. Siz istediğiniz.
Aşağı.
Şirek kim bakış attı? Evet, şimdi bu pembişimizden biraz daha satacağız. O görev yüzde yüz sinirim bozuldu diye. Şu ürün sat, şundan da bir, bir tane daha var zaten. Yetmezse yenisini koyarım ben. Bitti zaten o görev. Lan lollipop mu geliyor? Wow, what the hell? Arkadaşlar bu arada siz yeni taş kağıt makasın yeni güncellemesini biliyor musunuz? Acaba biz bu son kata kadar açtığımızda nasıl gözükecek şu yan taraf? Katlar seçtiğimiz taraf.
Mahir.
Çok acayip bir şey.
Şey şunu sanıyorsun mu?
Hayır. Sıfır platinyum. Aradığınız platinyuma şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
O senin
Allah bize Allah senin seni.
Oo, beş bin paramız olmuş milyon.
Anladın mı ki? Hayır.
Anlaşıldı bro. Ya kanka keşke platinyumum olsa da. İki tanesi. Sekiz bin paramız olsa ne yaparız?
Terledim ya. Hava çok sıcak değil mi?
Bum bum bum. Aldık. Bum bum bum. Neyse hiç şaşırmadım. Bu arada bu Binomatic çok pisli değil mi? Scully Rex. İki dakika.
Ne gidecekti? Kabul et. Kabul et.
Zombiler zırhını kır. Geçti bile. Çok iyi. Hayır. <laughs> Ya hiç sevmiyorum ben bunu. Ağlayan ben. Wow, what the hell? Arkadaşlar şu an fena sıkıştım. Hepsi de sizler için. Bu arada arkadaşlar bu hiçbir şey yapmıyor. Bum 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 bum. Bu arada biz kaçıncı seviyeyiz bu arada? on altı. Bugün de. Şeyimiz o kadar uzun ki artık ben onu yaptığımızda şaşıyorum buralar. Zombiler tarafından dedi de yarasa da olur mu? Bir yarasa da benim için bir zombi de. Buralarım. Ha, o dıttan çıktı. Hoppala.
Bir, üç,
Üç kuruş etmez lan. Bak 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 bak. Bak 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 geliyorlar.
eşek sıpası.
Gerisinden koyalım. Aa dur lan. Bir tane kalmış da görev bitiyor.
O kadar.
Bitiyor kanka görevler. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Yes! Bak. Gidiyor. Gidiyor. Yükselt. Hemen o şeyi paralarla kendime bir şey alacağım.
Ne yaptın? Oğlum yedi bin liram var lan.
İşte onu biriktiriyorum.
Ne yapacağız?
Jetpack'imi yükselteceğim. Abi ikinci darbeyi vuramadım. Tam olarak şuraya atalım. Hepsi ortaya alacak. Hmm. O neydi bro?
Ben şimdi şu yaralas yaralas bu
Onları öldürdüğünde bir lira kazanıyor. Neyse öyle.
Bara para kazanıyorum.
Bir lira o da.
Platinum on para kazanıyorum Ahmet.
Hı.
Skelly Rex. Lan boom. Ten boom box baby. sekiz bin paramız olmuş kaç
Ne yaşıyorsun?
Eee
Hiçbir şey.
roketimizi de maxledik buraları, maxledik. Evet.
Şu an ne kadar uçabiliyorsun?
Herhangi biri saat sıkıcı yüksel zaman bana ne?
Artık ondan
Ay Turan çok atıyormuşlar be.
yedi, yedi dakika sürüyor.
Hmm. yedi dakika mı? otuz dakikalık video. Eşittir ben. Lan o şeyi. Niye yükselttim? Bilinmiyor. Neden yükselttim? Onu da bilmiyorum.
Malsın.
Evet, tam olarak o da teoriye göre bir şeyleri yükseltenler maldır.
Ya bir, bir kere oynayayım.
Buradan hiç inmezsem ne olur?
Bir el oynayayım. Bir el.
Hadi be, otomatik atıyormuş.
Bir el oynayayım mı?
Dur Ahmet.
Bundan sonra bir el oynayacağım.
Acaba özel zombi falan yakalandı mı çıkacak? Üfürükçü zombi. Şu ana görevi tamamlamıştım. Sulu kurttu. Anime. Arkadaşlar şimdi biraz, biraz da tiponu. Tipon bum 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 bum. Dot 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 dot. Yemedi vereceğim. Yemedi.
Kedi köpek bir gitmeyecek.
Bakalım üç.
Ben oynayayım mı?
Şu zombiyi de koyalım.
Hadi kapattım. Hadi kapatın telefonu.
Çevre bataklık don dondurmaması.
Ya.
Orada ne yazıyordu?
Video çekiyoruz güzel.
Ahmet orada ne yazıyor? Sen okuyabildin mi?
Telefonlarımızı
Dondur dondurmamsı.
Dondurma zombi. Dondurma zombi.
Vay vay vay.
Ya dayı hadi ya. Bir el oynayayım.
Dayı şeyi arıyor hala bunu.
koydular.
Bence kapı.
Aman boş ver ya.
Aa şey yükselt. Ne oldu? Ne yaşıyorum ben bu sefer? Senin Scallywags.
Ne yaptı şimdi? Daha fazla mı yükseliyor? Hayır Zeki dökme.
Arkadaşlar aldım. Oğlum bu ara aynı mı lan? Arkadaşlar hep aynı kişiler geliyor. Bunların hiç farklılıkları yok mu? Yorumlara yazın buraları. Görüşürüz.